Ebedi Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın aramızdan ayrılışının üzerinden tam 2 yıl geçti. Fikirleriyle, davasıyla, yetiştirdiği on binlerce öğrencisiyle, eserleriyle çağ damgasını vuran Hoca Atatürk'ümüzdü. Yıllar önce bizleri uyarıp ülkemiz için zifiri karanlık günler başladı demişti. Bugün tam da dediği zifiri karanlığı yaşıyoruz. Bu zifiri karanlıkta kimse yolunu bulamazken bizler onun davasının takipçileri kadrosu olarak onun fikirleriyle, eserleriyle, projeleriyle, partisiyle ülkeyi ve geleceği aydınlatıyoruz. İnsanlığın onun fikirlerine ne kadar muhtaç olduğunu anlamamız için şu 2 yıl içinde yaşadıklarımızı hatırlamamız yeterli. Dünya adeta ekonomik bir darboğazın içine saplanmış ve insanlık bu badireden çıkamıyor. Ama onun onlarca ülkede uygulanan milli ekonomi modeliyle dünya bu çıkmazdan kurtulabilir. Kapitalizmin insanlığı sömürdüğü bu vahşi düzenden çıkmanın yegane yolu Haydar Hoca'nın milli ekonomi modelidir. Bugün parti olarak programımızın tamamı milli ekonomi modelinden ve Haydar Hoca'nın fikirlerinden oluşmaktadır. Onun ortaya koyduğu ekonomi modeli, birlik ve beraberlik formülü, Ehl-i Beyt ve Atatürk açılımları ülkemizi ve insanlığı huzur ve refah içinde yaşatacak formüllerdir. Bizler zifiri karanlığın ortasındaki dünya için adeta deniz feneri gibi parlayan umut ışığıyız. Partimiz ve Genel Başkanımız Hüseyin Baş, bizim dönemimiz başladı diyen Haydar Hoca'nın bu ülke ve bu millet için yetiştirip sunduğu son şanstır. Umarım milletimiz bu son fırsatını da kaçırmaz. Aramızdan ayrılışın ikinci yıl döneminde ebedi Genel Başkanımızı ülkemizin ve dünyanın birçok noktasında düzenleyeceğimiz anma törenleriyle anacağız. Bu kapsamda 14 Nisan'ı içine alan 11-17 Nisan tarihini bu yılda Profesör Doktor Haydar Baş'ı anma haftası olarak ilan ediyoruz. 14 Nisan'da Trabzon Akçaabat'taki kabri başında hatim ve dualarla anılacak olan Haydar Baş hocamız için aynı gün bütün illerde ve yurt dışında anma programları organize edilerek yüz binlerce seveniyle bir araya geleceğiz. Genel Başkanımız İstanbul'da düzenlenecek olan anma programına katılarak kapanış konuşmasını yapacak. Ayrıca yine Genel Başkanımız riyasetine hazırlanan Profesör Doktor Haydar Baş Televizyon'da tüm illerle beraber İstanbul'da da yayınlanacak. Birçok televizyon kanalından canlı yayınlanacak olan bu programlara tüm yurttaşlarımız davetlidir.